Pompaladık ya.
Hakan abi, abi ne yapıyorsun abi?
Pompalamasyon diyorsun ha?
Pompalamasyon kardeşim.
Bir yan atsana Batu.
Bundan sonra kimse...
Bir düşman kaldı.
52 vurdum abi ona da.
Marketteydi, oradaydı abi aynen. Geri mi döndü tekrar amına koyayım?
Son 30 saniye.
O bomba attı oraya.
Bilmiyorum abi nerede. Market olabilir abi. Yok değil.
Tek tabanca.
Helal be.
Nice.
Uy.
Bravo. Bravo Hakan abi.
Uy.
Hiç ses yok.
Kalabalık.
Abi ben forslamadım ya.
Dön dön sen. Midi pasif tutuyorum.
Ben döneyim uçarım uçarım. Force değilim zaten. Uçmam ama kill alayım.
Ben de döndüm.
Girdi ya.
Girdiler.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor lan?
Nice.
Spike A'da düştü.
Çalışıyorum.
Helal.
Oğlum ne oluyor kanka?
Nice. Bak partisi yaptık Hakan abiyle orada.
Ne temizledik orayı be.
<laughs>
Pompaladık ya.
Hakan abi, abi ne yapıyorsun abi?
Pompalamasyon diyorsun ha?
Pompalamasyon.
Keşke almış ya.
A arkası.
Öyle dövme.
A arkası var. Kör ediyorum Yugos.
Döndüm Batu.
Dön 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 dön.
Girmesinler diye. Bir kör daha.
Burada yok galiba. Bomba tuttu.
Orta bakmıyoruz ama.
Giremezler, tamam. Öyle tarıyorlar. Sıkıntı yok.
Kim var giren var gelen.
Şorta bak aynen.
Short'ta
Midi aldım.
Çıktı bu da.
Kaldır beni.
Kardeşim.
Kaldır beni. Oğlum kaldır kanka.
Ay.
Beni çok kötü yedim
Ay.
Ya Batu yedin kafana kanka.
kafaya.
Kanka kalabalık var.
Öldüm. Lan öldüm. Lan öldüm.
Lan sen ölür müsün?
Kanka. Ya bir elde iki kere öldüm. Götünü
Bir düşman kaldı.
Oğlum bırakır mıyım seni lan ben?
Spike B'de düştü.
öldüm kanka.
Oğlum onunu sikeyim. Neye çarptı lan? 95. Sen nasıl öldün lan botu?
Ya bir elde iki kere öldüm ya. Amına koyayım kanka ya.
Kanka sen öl.
<laughs>
Ya sus kapat şimdi.
Mid yine.
Atayım mı smoke acı?
Çıkanı vuruyorum bugün be.
Nice abi.
Ya ben o da bana gitti.
Yine yangınlar, yine ben, yine kalsan.
Bu sefer ben öldüm. Allah.
Give me ace, give me ace.
140 140 140 140.
Nice.
Oğlum give me ace dedim ya. Give me ace, ace dedim. Ace, ace.
<laughs> Tamam sen gir at önce.
Oku kıracaklar mı?
Oyun böyle.
Oku kırmayın, tamam mı?
Kırmadım.
Kör attım.
Metal attım, metal attım.
Öldü.
Kurdun.
Oğlum ikinci bak. Kimse yok lan kanka.
Wizard kurdum, Wizard. Heaven var bir tane. İki tane.
Short var bir tane.
İki Heaven. İki Heaven.
Short duvarı kırmaya çalışıyor.
Bozu karşıya geçsene. <laughs> Geçsene kanka.
Kör atayım. Kör atayım.
HP'li, HP'li.
Oo, sol sol sol.
Oy.
Oğlum bunları siktiler kanka.
Boost yaptım.
Kanka. <laughs>
Kanka bunların amına koydular.
Yukarıda boost yaptılar ha.
Üçü de short. İkisi de short. İkisi de short.
Short ikisi de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa! Lan 36 36.
Bir düşman kaldı.
Oku kır, oku, oku.
Al Ozi vur. Bekle abi. Abi a.
Abi bekle abi. Torba atıyordum ben abi.
Abi.
Gel sağda sağda hemen girişin sağında.
Short var, short var.
Girişin sağındaydı kanka, kapının sağında.
Abi girişin sağda beni bekleseydin keşke, boşuna öldüm yani.
Aldınız.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Short'ta kaldırdı.
O yukarıda.
Short. Short'a gösterme.
Short'ta dashledi, dashledi içeride.
78 78.
Top girdi.
Çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Çözdürme. Helal.
Helal be.
Saldıranlar kazandı.
A. A A A A.
İyi denemeydi.
A A A. En az 3.
Spike A'da düştü.
A var.
Spike yerleştirildi.
Görevin daha bitmedi.
Yine aynı. Bir düşman kaldı.
Abi mermi bitmiş.
A. A en az 2.
Wow.
TK bıraktım. A en az 2. Oynuyorlar. Elimden gelen budur.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ya.
Çalışma şeklini beğendim.
Oyun böyle oynanır.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Biliyorum. Aldık.
Tek tabanca.
Arka.
Ya ya.
Çalışma şeklini beğendim.
Oyun böyle oynanır.
Bir düşman kaldı. Ayakta
Ya B'de jet var bak.
Bitti gitti.
Artık yok.
A var.
Ana koyayım, yaralasam öldüreceğim ya. Alacağım.
Tek tabanca.
Ya. Körle körle seç.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Güzel güzel.
Spike A'da düştü.
Dikkat dikkat.
Savunucular kazandı.
Ready to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.